Sat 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 ekranlarından herkese esenlikler. Ben Berk. Bugün sizlere iki B iki T Anarşi sunucusunda kurulan toplulukların hikayesinden ve tarihinden bahsedeceğim. İlk topluluğumuz iki bin on bir yılında kurulan ve iki bin on iki yılında dağılan Face Punch Republic ya da Türkçe adı ile Surata Yumruk Cumhuriyeti. Bu topluluk Facepunch sitesinin forumlarında oluşturulan bir konu ile kurulup yayınlandıktan sonra sunucuya ilk girişini yaptı. Amaçları iki B iki T sunucusuna düzen ve barış getirmekti. Her ne kadar amaçları sunucuya barış ve düzen getirmek olsa da topluluğun serverde yaptıkları eylemler sunucuya olan bir hakaret gibi görüldü ve sunucuda Face Puncher'lar için bir av düzenlendi. Av mevsimi gibi düşünebiliriz. Bu düzenlenen avın amacı Face Puncher topluluğunu mensubu olan ve onlara sempati duyan herkesi yakalayıp öldürmek ve onların üslerini bulup o üssü yok etmekti. Bu olaylar sunucunun tarih kitabında çok iyi bilinen Face Puncher Savaşı'na ya da Türkçe adı ile Surata Yumruk Savaşı'na yol açtı. Face Puncher'ların ana ve en önemli üssünün koordinatları X eksi iki bin ve Z eksi iki binde olmuştu. Bu sırada Face Puncher'ların içinde bir huzursuzluk çıkmıştı. Topluluğun içerisindeki bazı üyeler Surata Yumruk Cumhuriyeti adının hakkının verilmesini ve barışçıl tutumdan çıkmaları gerektiğini söylemişti. Bu huzurluk zamanla büyüyerek bir iç isyana dönüşmüştü ve daha önce de bahsettiğim Surata Yumruk Savaşı ortaya çıkmıştı. Bu isyanın liderlerinden ikisi Luke iki, The Bun, Ban ya da ve Sekul adlı oyunculardı. Surata, Surata Yumruk Cumhuriyeti'nin sadık güçlerinin kumandanları ise Chezet ve Pagottik'ti. İsyancıların daha çok hilecileri ve daha kabiliyetli savaşçıları vardı. Ancak Surata Yumruk Cumhuriyeti'nin güçleri ise daha güçlü ve daha fazla üsleri vardı. Bu sayede kendilerini savunmaları kolay olacaktı. İki tarafta da çok fazla insan vardı. Bu sebeple insan sayıları neredeyse eşitti. Savaş tam tamına on ay sürmüştü ve en sonunda üslerinin çoğunu kaybeden Surata Yumruk Cumhuriyeti ana üssünü de kaybettikten sonra tamamen dağılmıştı. Hileciler isyancı kuvvetlerinde daha fazla olması Surata Yumruk Cumhuriyeti'nin sonuna getiren ana sebep olmuştu. Chess Chat bu olaydan sonra sunucuda uzun bir süre görülmeyecekti. Chezet o sunucuyu terk ettikten sonra Cumhuriyet'in dağılmış güçlerinin başına Pagotiki getirildi. İsyancılara karşı her ne kadar birkaç baskın ve saldırıyla hareket etse de eninde sonunda başarısız oldu ve o da yok oldu. Surata Yumruk Cumhuriyeti dağıldıktan sonra bu topluluğun üyeleri ya yeni gruplara yöneldi ya da yalnız devam ettiler hayatlarına. Bazıları ise Cumhuriyeti gizlice yaşatmak için gizli üsler kurdular. Cumhuriyet'in yıkılmasından sonra en göze çarpan topluluk, Cumhuriyet'in içinden çıkan ve Cold Wave adlı kullanıcının kurduğu yeni bir topluluktu. Amacı Cumhuriyeti yeniden kurmaktı. Topluluğunu Hitler Wood olarak isimlendirdikten sonra Anadolu isimli bir grup ile birleştiler. Evet, Anadolu Türkçe bir isimdir bu arada bu serverdaki. Ve en sonunda Valkyria topluluğunu oluşturdular.
Valkyria bir Suratı Yumruk Cumhuriyeti'nin bir parçası da denebilir. Çünkü kurucuları Cumhuriyet'teki insanlardan oluşuyordu ve kendileri Cumhuriyet'in ruhani devamı olarak görüyorlardı. Ancak bir süre sonra Valkyria'da barbar topluluklar tarafından bir harabeye dönüştürüldü. iki bin on iki yılında Cumhuriyet'in yıkılmasından sonra Chezet yeniden serverde göründü. Amacı geçmişe sünger çekip Suratı Yumruk Cumhuriyeti'ni yeniden diriltmekti. iki bin on dokuz yılında Aralık ayında sunucuya girmişti. Cumhuriyeti tekrardan kurmak ve eski üslerin birkaçını yeniden inşa etmekti amacı. Chezet'in bu girişimi sunucudaki insanların umutlarını yeşertti. Bu küçük ve eski topluluk için gelecekte ne var bilmiyoruz ama Chezet'in omuzlarında bu sekiz yıllık topluluğun itibarı ve güvenliği var.